Evet, herkese merhaba. Bugün sizinle süt ve gıda boyasıyla bir deney yapacağız. Malzemelerimiz yağlı süt, gıda boyası. İsterseniz sıvı da olabilir. Ben burada toz olanların içine bir miktar su koyarak da yaptım. Sarı renk, kırmızı renk ve mor renklerim var elimde. Farklı renklerle de yapılabilir. Damlalık, o yoksa da böyle ucundan yavaş yavaş dökecek bir şırınga da olabilir ya da başka bir şey. Biraz da deterjan, sıvı bulaşık deterjanı. Kulak çöpü yoksa benimki gibi böyle pamuğa kürdana sarabilirsiniz. İkisi de yoksa sadece kürdanla da oluyor. Sıkıntı değil. Evet, şimdi deneyimize başlayalım. Bir miktar içine süt koyacağız kabımızın. Böyle iki parmak, bir parmak olacak kadar yeterli. Çok fazla koymanıza gerek yok. Daha sonra farklı çeşitli yerlerine gıda boyalarını damlatacağım. Burada miktar önemli değil. Neresine damlatmak istiyorsanız bir iki damla farklı farklı bölgelere damlatıyorum. Aynı şeyi kırmızı için de yapacağım. Evet. Mor da likit boyaydı. Moru da direkt yavaşça damlatıyorum. Evet, bizim burada gözlemlemek istediğimiz şey sütün moleküllerine ayrılmasını bekliyoruz. Ama ayrılamadıkları zaman da değişik hareketler yapıyorlar. Evet, kulak çöpümüzü ya da kürdanımızı sıvı deterjana batırdık. Şimdi herhangi bir noktasına bastırıyorum. Gördüğünüz gibi dağılıyor. Evet. Burada aslında bunu yaptıran şey sütün moleküllerine ayrılmaya çalışırken ayrılamaması. Böyle bakın, dans ediyor resmen renkler. Bakın, görüyor musunuz? Hepsi bastırdığım yerde ayrışmaya çalışıyor. Renklerin güzelliğine bakın, çok güzel oldu hepsi. Evet, her noktasına istediğim gibi bastırıyorum. Sonra tekrar alıp bir daha bastırabilirsiniz. Yani burada bu işlevi üstlendiren şey süt. Bunu yağsız sütle yapamıyoruz. Yağlı sütle yapmamız gerekiyor.
Gördüğümüz gibi renklerin uyumu. Renkler bu çözünmenin nasıl olduğunu görmenizi sağlıyor aslında. İşlevi o buradaki. Ayrılmaya çalışırken kopamıyorlar. Tekrardan dalgalar haline dönüşüyorlar. Bakın ne kadar güzel bir görüntü. Evet, bu şekilde. İstediğimiz renkle yapabiliriz bu işlemi. Peki sadece kürdanla deneyelim şimdi. Kürdanı ucuna sıvı sabun, bulaşık sabununa değdiriyorum. Aynı işlev, hiç fark etmiyor. Yalnız kürdanın ucundaki şey bittikçe, bulaşık sabunu bittikçe tekrardan doldurmanız gerekir ucuna. Yani iki türlü de yapılan bir şey. Evet çocuklar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.